Merhaba arkadaşlar. Sosyete Sarfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Alp Navruz'un yeni ve muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Karizmatik oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle görüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya, abone olmayı, yorum yazmayı, beğen atmayı unutmayın. görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın.